Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. E F C yirmi dörtte Anniversary yani yıl dönümü etkinliği gelecekler, birkaç şey paylaşıldı arkadaşlar. Şimdi ilk önce paylaşılan oyunculara bakalım. İlk defa yüz üçgenli oyuncular gelecek arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yüz üçgenli Mbappe var, Palmer var yüz iki genli, yüz bir genli Lamine Yamal falan var. Güzel oyuncular var. Evet arkadaşlar, ilk hafta şöyle bir paket verecek beş bin tane Anniversary token'e, yıl dönümü tokenine Arnold paketi yüz genlik. Şöyle bir tane de flash sale şeyi var arkadaşlar, paketleri var indirimli. doksan üç G yüz iki gen arası var, paketler var. Birinci hafta paketi var arkadaşlar. Şöyle gördüğümüzde bize doksan dört ile doksan dokuz gen arası ve oyuncu indirimi veriyor. Şöyle baktığımızda da burada da arkadaşlar flash sale indirimler olacak galiba oyuncu paketlerinde. Ve arkadaşlar on beş tane mini game oynadıktan sonra, mini maç yaptıktan sonra da burada doksan yedi genle yüz gen arası paket açacağız. En sonunda arkadaşlar şöyle baktığımızda bize verecek yıldız biletinde Matuidi var arkadaşlar yüz genlik. Umarım etkinlik güzel olur. Şimdi bu kadar da görüşmek üzere.